Evet, Zonguldak'tan çıktık. Çankırı'nın kenarından hemen böyle inşallah başka bir programda Çankırı'yı da ziyaret edeceğiz. Çankırı'nın kenarından Kastamonu'ya gidiyoruz. Fakat yol üstünde Ilgaz Dağı var. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Hatırlarsınız belki, ben yaşıtlarım hatırlar diye düşünüyorum. İşte o türküdeki dağa doğru gidiyoruz. Fakat eskiden bu dağı ne yapıyorduk? Tırmanarak geçiyorduk. Artık şimdi bir tünelimiz var ve bu tünelden geçerek Ilgaz Dağı'na veda edeceğiz. Yani başladığımız gibi veda edeceğiz. O kadar uzun bir süreç olmayacak böyle tırman tırman tırman. Zaten mevsim itibariyle yaza girme sürecindeyken hala Ilgaz Dağı'nın tepesinde kar var. Çıkmaya çalışsak hala zorlu bir yol bizi bekliyor olabilirdi. Nereye gidiyoruz? Kastamonu'ya. Neden gidiyoruz? Meraktan gidiyoruz. Çünkü daha önce hiç Kastamonu'ya gitmedik. Hakikaten de sarımsağıyla meşhur Taş Köprü'nün taş köprüsü var mı? Yoksa o da bir hurafe mi? Dedektif Alp sizler için <laughs> araştıracak. Alp Kırşan'la Bir Yolculuk Hikayesi Kastamonu'ya gidiyor şimdi. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Ilgaz on beş Temmuz İstiklal Tüneli'nden geçiyoruz şimdi. iki bin on altı yılında yapılan bu tünel bugüne kadar yaklaşık on milyon araca hizmet etmiş. Karadeniz'le İç Anadolu'yu birbirine bağlayan bir tünel. İstiklal yolu üzerinde olduğu için İstiklal Tüneli denmiş. Ilgaz Tüneli yaklaşık olarak beş bin dört yüz seksen sekiz metre uzunluğunda. Neden yaklaşık olarak? Çünkü bir tünel daha var. Çift gidiş, çift geliş. Birisi diğerinden biraz daha farklı tabii ki mesafe olarak. Bu tünel normal yolu beş nokta dört kilometre daha da kısaltmış. otuz dört dakikalık yolu Ilgaz Dağı geçidini sekiz dakikaya düşürmüş. Yani Ilgaz Dağı'nı tırmanacakken tünelden geçerek otuz dört dakikalık yol sekiz dakikaya düşmüş. Kar yok, tırmanma yok, zorluk yok, konvoy yok, tertemiz, pırıl pırıl bir tünel olmuş. Peki bu tünel açıldığından beri Türkiye'ye akaryakıt anlamında, zaman anlamında ne kadar kazandırmış biliyor musunuz? iki buçuk milyar T L'lik bir katkısı olmuş iki bin on altı yılında açılan bu tünel.
Kastamonu'ya hoş geldiniz. Efendim külliyeleri, saat kulesi, camileri, efendime söyleyeyim kalesiyle, doğal güzellikleriyle anlata anlata bitiremiyorum. En iyisi anlatmayayım da hep beraber Kastamonu'yu gezelim. Ne dersiniz? İçinde bulunduğum cami Nasrullah Kadı Camii. Yaklaşık beş yüz yıllık bir cami bu cami. Çok güzel, çok huzur alınan bir cami adeta. Mehmet Akif Ersoy bin dokuz yüz on dokuz yılında tam kırk yedi gün Kastamonu'da kalıyor. Buradan, bu kürsüden halkı Kurtuluş Savaşı'na hazırlayan vaazlar veriyor. Bu vaazlardan birine aynen şöyle başlıyor bu kürsüden. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak diye devam eden on kıtadan oluşan şiirini ilk defa bu kürsüden halkı hazırlamak amacıyla söylüyor. Ve o şiir Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin İstiklal Marşı olarak kabul ediliyor. Yani ilk kez bu kürsüden söyleniyor İstiklal Marşı. Kastamonu Meydanı Türkiye'nin en güzel meydanlarından biri. Etrafı tarihi yapılarla çevrili olan meydanda Kurtuluş Savaşı sırasında Kastamonulu kadınların rolünü anlatan Atatürk ve Şehit Şerife Bacı anıtı bulunuyor. Kastamonu, Kurtuluş Savaşı'nda İnebolu Limanı'ndan cepheye silah taşıyan bir şehir. Erkekler askerde olduğundan bu görevi kadınlar üstlenmiş. Cepheye silah taşıyan kadınlardan biri de Kastamonulu Şerife Bacı. Şerife Bacı mühimmatlar soğuktan ve yağmurdan zarar görmesin diye kalın kıyafetleriyle mühimmatları sarıp koruyan ve donarak şehit olan Kurtuluş Savaşı'nın kahraman kadınlarından biridir.
Meydanın diğer bir köşesinde ise Abdurrahman Paşa Lisesi bulunuyor. Kastamonu Abdurrahman Paşa Lisesi bin sekiz yüz seksen beş yılında Anadolu'da devlet bütçesiyle yapılan ilk lise. Hababam sınıfının yaratıcısı Rıfat Ilgaz bu liseden mezun. Yani o yaramaz sınıf bu okulda olabilir diye düşünüyorum. Bir diğer özelliği, bu lise dört yıl boyunca mezun verememiş. Nedeni ise bütün öğrencilerin Çanakkale Savaşı'na gönderilmesi ve gitmeden önce tahtaya aynen şöyle yazmışlar. Hocam bizi lütfen yok yazmayın. Biz savaşa gidiyoruz. Ve tarihe not düşmüşler. Elimde sarımsak var, yani beyaz altın. Nerede olabilirim? Yetmedi. Biraz daha ilave yapayım. Arkamda da taştan yapılmış bir köprü var. Bravo. Taş Köprü. Kastamonu Taş Köprü'deyim. Buralar için buna beyaz altın deniyor. Sarımsağın başkenti Taş Köprü'deyim ama Taş Köprü'ye ismini veren Taş Köprü de arkamda. Enteresan bir yapısı var. Yaklaşık altmış sekiz metre uzunluğunda, beş nokta bir metre genişliğinde ama yedi kemer olmasına rağmen şu anda görebildiğimiz altı kemeri var. Bir tanesi toprak altında kalmış ama yaparken bunu şu ortadaki kemerin küçük olduğunu ilk defa burada görüyorum. Yani acaba aklına ne geldi de bu köprüyü böyle yapmış. Ama geldik gördük nereyi? Sarımsağın başkenti Taş Köprü'yü çok beğendik. Kastamonu Pınarbaşı Horma Kanyonu'ndayız. Horma Kanyonu buradan böyle geliyor. Şu anda bulunduğumuz yer Asma Köprü. Beni çeken kameraman arkadaşım biraz sallayayım şöyle. Evet, güzel. Sonrasında da böyle devam ediyor. UNESCO'nun ölmeden önce görmeniz gereken dediği bin bir yerden bir tanesi Horma Kanyonu. İnanılmaz bir yer Kastamonu doğa olarak. Çok mu sallandın? Korkma, korkma. <laughs> Daha girer girmez böyle bir güzellikle karşılaştık. Daha girer girmez.
Vay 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 vay. Mükemmel. Mükemmel. Böyle bir şey var mı ya? Neredeyiz biz? Neredeyiz biz? Horma, Horma Kanyonu. Muhteşem bir kanyon. Finalde bir şelale olup buralara dökülüyor. Bu şelalenin adı da Ilıca Şelalesi. Bu kanyondaki o ahşap yürüme yollarında yürüme cesaretiniz varsa ölmeden önce mutlaka buraya gelin ve bu kanyonu gezin. Muhteşem bir deneyimdi. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Kastamonu'ya yaklaşık on on beş kilometre uzaklıkta Kasaba köyünde Mahmut Bey Camii'ndeyiz. Bu cami bin üç yüz altmış altı yılında Candaroğlu Beylerinden Mahmut Bey tarafından yapılmış. iki bin yirmi üç yılında UNESCO Dünya Mirası listesine giren bir cami burası. Çivisiz cami de deniyor. Bütün ahşaplar birbirine geçme yöntemiyle kullanılmış. Üstüne yapılan desenler tamamen kök boyası el işçiliğiyle yapılmış. O kadar güzel, ihtişamlı ki buraya elektrik tesisatıyla ışık bile döşememişler. Saygılarından dolayı, yangın çıkma ihtimalinden dolayı. Normalde camilerde iki kat bulunurken bunda üçüncü kat bulunuyor. Adı buranın Bey Mahfili. Yani dönemin beyi buraya gelip burada namaz kılıyormuş. Cemaat onun burada olup olmadığını aşağıdan bakarak anlayamadığı için her zaman bey oradaymış gibi düşünülüp ona göre saygı çerçevesinde cemaat ibadetini yaparmış bu caminin içinde. Bugüne kadar gezdiğimiz camiler arasında tavan yapısı olarak işçiliği bu kadar güzel bir cami daha görmedim.
Kastamonu'ya geldiğinizde çekme helvadan yiyeceksiniz. Karşınıza mutlaka çıkacak. Hikayesi de aynen şöyle. Zamanında ağanın kızına bir helva ustası aşık oluyor. Gidiyor istemeye ama ağa diyor ki olmaz, ben bir helvacıya kızımı veremem diyor. Fakat kızın annesi diyor ki oğlum diyor hani sen yapamazsın ama sana vermek için bir formül söyleyeyim. Sen önce bir tane güzel bir helva yap bize. Kızımın saçları gibi olsun diyor. Tel tel olsun ama diyor o tel telliği de görmeyeyim diyor. Sonra da öyle lezzetli olsun ki böyle tadı damağımda kalsın, hep o helvadan isteyeyim diyor. Yani anlayacağınız damada yokuş yapıyorlar. <laughs> Garibim damat gidiyor. O kadar çok çalışıyor, o kadar çok çalışıyor bu lezzeti bulmak için. O kadar çok çekiyor ki Kastamonu çekme helvanın ismi buradan geliyor. Finalde de kızı alıyor mu? Alıyor. Buradan alkışlar <laughs> damada geliyor. <laughs> O zaman sıra bizde. Biz de deneyelim bakalım. Damada kız verecek miyiz? Müthiş bir lezzet. Çok güzel bir lezzet. Eğer siz de buraya gelirseniz mutlaka yiyin. Mesela benim kızım olsa ki yok, bunu yapan ustaya verir miydim? Bir düşünürdüm. <laughs> Merhabalar, merhabalar. Şu anda Valla Kanyonu'ndayım. Burada şu anda biz beş yüz yirmi metre yükseklikte Burgu terasındayız. Buradan her şeyi görebiliyorsunuz ama tutunmadan konuşmak çok zor. Biraz bu kanyon hakkında bilgi vermek istiyorum. Birincisi, burası dünyanın en zorlu ikinci kanyonu. Nedeni şu, sekiz yüz metre ile bin iki yüz metre yüksekliği var buranın. İnanılmaz bir yüksekliği var. on iki kilometre uzunluğu var ama on iki kilometre uzunluğu geçmek için dünyanın en profesyonel dalgıçları, ay, e, dağcıları tam teçhizatla iki günden fazla, on iki kilometre ne olabilir? İki günden fazla mesai harcıyorlar. Peki bu isim nereden geliyor? Buradaki yerliler bu suya atlarken vallahi diye atlıyorlarmış. Çok güzel bir yer. Görüp gelip görmeniz gereken, görüp gelmeniz gereken bir... Aa!
Azdavay Çatak'tayız. Azdavay Çatak Kanyonu burası. Şu anda dört yüz elli metre yükseklikteyiz. Altta Devrekani Çayı var. Şuradan ilerliyor, göremezsiniz. Çok yüksek. Yani çıplak gözle de gözükmüyor. Gözlükle de dürbünle anca gözükür. Öyle bir dürbün icadı oldu mu ondan da haberim yok. Çok güzel. Şimdi bu aslında bir veda anonsu. Ne yaptık biz bu bölümde? Zonguldak'a gittik. Maden Müzesi. Gerçekten çok kıymetli bir müze. Benden söylemesi yolunuz düşerse görmeniz lazım. Varagel tünelleri inanılmazdı. Cehennem Ağzı mağarası da Zonguldak'ta yerleşim yerinin içinde bu kadar güzellikte olamaz diyorum. Sonrasında Kastamonu'ya geldik. Kastamonu'ya nasıl geldik? Ilgaz Dağı'nı aşıp geldik. Ama tepelere çıkarak değil, Ilgaz Tüneli'nden geçerek geldik. Kastamonu tarihi, camileri ve Kurtuluş Savaşı'nda önemli bir rolü olduğunu iyice anladık. Pınarbaşı'nda Horma Kanyonu'na gittik. Horma Kanyonu'nda muhteşem bir yol yürüdükten sonra Ilıca Şelalesi'yle karşılaştık. Muhteşem bir deneyimdi. İnanılmaz doğal güzellikleri var. Biz Zonguldak'a ve Kastamonu'ya doyduk. Umuyoruz ki sizler de doymuşsunuzdur. Biz bu iki ilimizi de çok ama çok sevdik. Önümüzdeki hafta tekrar buluşuyor muyuz? Peki, anlaştık. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.